Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben cryptopixboy. Bugün sizlerle birlikte Brighty App yani uygulamanın güzel bir ön incelemesini yapıyor olacağız. Tabi sonrasında bir uygulama videomuz da geliyor olacak ancak şimdilik bir ön bakış olarak düşünebilirsiniz bu videoyu. Öncelikle Brighty nedir? Ne işe yarar? Brighty dediğimiz uygulama kriptoyla hızlı bir şekilde transfer yapmanızı sağlıyor. Ödeme yapabiliyorsunuz ve ödeme alabiliyorsunuz. Şimdi bunun nasıl olduğundan bahsedeceğim. Örnek veriyorum. Ekte gördüğünüz üzere bir telefon üzerinden bize nasıl işlendiği zaten gösterilmiş. Aynı zamanda A I teknolojisi de kullanıyorlar. Burada cüzdanınızı görebiliyorsunuz. Euro, dolar gönderimi de yapabiliyorsunuz. Genel olarak euro kullanıyor zaten uygulama üzerinde. yüz doksan altı bine aşkın üyelikleri bulunmakta. elli milyonun üzerinde bir transfer gerçekleşmiş ve otuzdan fazla ülkede geçerli. Aklınızda bulunsun ve genelde uygulamayı kullanan kişiler beş üzerinden dört buçuğun üzerinde bir puanlamada bulunmuşlar. Burada bahsettiği şey şudur ki Brighter'ı yani Brighty uygulamasını çok basit ve çok hızlı bir şekilde para transferinde ve harcamalarınızda kullanabilirsiniz. Uygulama App Store'da ve Google Play'de indirmek için uygun. Linkleri zaten açıklamada olacak. Linkten kayıt olursanız bonusa sahip olacaksınız diyebiliyorum. Haberiniz olsun. Aynı şekilde her videoda söylediğim gibi bu videoda söylemekte fayda var. Bu video ve hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Finansal olarak alacağınız tüm riskler sizin sorumluluğunuz altındadır. Haberiniz olsun. Ancak bu bir token da değil, aklınızda bulunsun. Yani bu bir cüzdan uygulaması olarak düşünebilirsiniz ki kendi kartları da var. Visa ile ortak işbirliklerinden çıkan bir kartları da bulunuyor burada. Gördüğünüz gibi. Kartı alıyorsunuz, cüzdanlarınızla eşleştiriyorsunuz ve kriptoyla kart üzerinden temassız ödemelerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Visa'nın geçtiği yerlerde kullanabileceğinizi gösteriyor, söylüyor bizlere. Gördüğünüz gibi tabi burada alınan komisyonlardan da ekstra az komisyon alınacaktır sizden eğer linkimde kayıt olursanız. Gördüğünüz gibi ayrıca kripto yatırımlarınızı da gerçekleştirebiliyorsunuz Brighty üzerinden. Gördüğünüz gibi yüzde ona kadar bir kar teklif ediyorlar. Hızlı takaslardan bahsediyorlar. Herhangi bir kripto hesabı üzerinden ödeme yapabileceğinizi söylüyorlar ve hesaplanmış yatırımlar da bulunmakta. Tabii bu yapay zeka ile desteklenerek sizlere sunuluyor. Çok basit bir şekilde, hızlı bir şekilde yatırım da yapabiliyorsunuz. Yatırımdan kastım şu: cüzdana depozit kısmından bahsediyorum. Kullanıcı dostu bir uygulama olduklarını öne sürüyorlar ve kullanımı gayet basitmiş. Ayrıca güvenli, tüm güvenlik önlemleri de sizler için alınmış olarak gözüküyor. Aynı şekilde gördüğünüz gibi günlük kar zarar oranınızı da çok basit bir şekilde görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada birçok bildiğimiz kripto üzerinden kar bırakma oranlarını görebiliyoruz. Burada U S D T var, A D A var, Ethereum var, X T Z. Dediğim gibi genelde Euro kullanıyorlar. Burada Euro var, Euro A var. Yani ne kullanmak isterseniz tabii. Ee, gördüğünüz gibi hemen direkt olarak buradan örnek veriyorum ki ben Tron göndereceğim. Ee, normalde yüz Tron dört yüz yetmiş dört ise direkt olarak aldığı komisyonu, fiyatladığı, hesapladığı fiyatı, her şeyi size göstermekte. Gördüğünüz gibi gayet modern, şık bir tasarıma sahip bir uygulama Brighty. Gönderin ve alın Sanal para ve kripto diyor gördüğünüz gibi. Legal olarak bankacılıkla Euro ve Swift ile işlem yapabiliyorsunuz. Kripto ile U S D T, yurt yazan şey sanırım Euro T, yani U S D T'nin Eurosu gibi düşünebilirsiniz. U S D C, Bitcoin ve Ethereum olarak transfer gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca transferlerinizi Brighty kullanıcılarına hızlı bir şekilde SEPA ile, Swift ile, N F P S ile, bunlar tabi başka uygulamalar. Bunlar üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde zaten bildiğiniz gibi ana konumuz olan transferlerin kripto üzerinden yapılması konusu da bulunuyor. Referans programlarından gayet iyi gelirler elde edebilirsiniz. Referans programı zaten bilirsiniz. İnsan çektikçe onlardan komisyonlar kazanırsınız. Avrupa'da lisanslı olduklarını öne sürüyorlar ve bu sürekli olan bir durummuş. Kişisel verilerinizin korunduğunu söylüyorlar. Cüzdandaki paralarınız diyeyim, yani balansınızın korunduğunu söylüyorlar ve kripto olanaklarıyla tamamen sarılmış olduklarından bahsediyorlar burada gördüğünüz gibi. Tabii birçok sosyal medyaları bulunuyor. Bakacak olursak Twitter'a bir göz atabiliriz. Brighty App olarak gördüğünüz gibi şimdilik iki bin yedi yüz takipçiye sahipler gördüğünüz gibi. Aynı şekilde Telegram'da da bir o kadar kullanıcıları bulunuyor. Instagram bakmak istediğimiz zamansa şimdilik dokuz yüz takipçileri var ancak güncel olarak paylaşım yaptıklarını söyleyebiliriz. Bu arada bu proje yanlış hatırlamıyorsam İsviçre based'li bir proje. Evet, şirketin bulunduğunu söylüyorlar. Bir sonraki videomuzda şirketin yani Brighty'nin uygulamasını inceliyor olacağız. Nasıl işlem yapabilirsiniz? Bu transferler nasıl gerçekleşiyor? Bu gibi durumlardan bahsediyor olacağız. Download App bölümüne tıklarsanız zaten sizi kullandığınız uygulamaya atacaktır. Örnek veriyorum, App Store'sa App Store'a, değilse Google Play'e atacaktır. Artık hangi donanımı kullanıyorsanız bunları inceleyebilirsiniz. Business bölümünden zaten bahsettik. Company bölümüne geldiğimiz zaman burada şirket hakkında birkaç bilgi görebiliyorsunuz. Misyonları ve vizyonları hakkında. Tamamen bu para transferlerini dijitalleştirme üzerine kurduklarını öne sürüyorlar. Partnerlerini de burada görebiliyoruz. Sumsub, Valester, Plate, Monarchy, Fireblocks ve diğerleri. Bitcoin Magazine, Crypto News, Yahoo Finance, Coin Edition gibi şirketlerle de işbirlikleri bulunmakta. Burada zaten bunlardan bahsettik. Güvenli olduğundan, teknolojinin son sürümünü kullandıklarından, yapay zekadan güç aldıklarını bahsetmiştik. Destek bölümüne giderseniz de oldukça basit bir şekilde makaleleri okuyup sorularınızı cevap bulabilir. Olmazsa canlı destekten kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bence Brighty geleceğin güzel ve tutanacak olan bir uygulaması. Eğer incelemek isterseniz linkleri açıklamaya koyacağım. Brighty'nin ilk videosu bu şekilde olsun. Videonun sonuna gelmiş olalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşleriniz benim için çok önemli. Brighty'ye üye olmak için linki kullanabilirsiniz. Unutmayın, bonustan faydalanırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.